Açtın mı? Evet değerli güreş severler, tabii yarı finali devam ediyor. Puanlamanın da artık e, son son saniyelerindeyiz. Burada da bir hareket, bir yenişme çıkmadı İsmail Balaban ve Recep Kara cephesinde. Tabii Ali Gürbüz çok erken gitti finale ama Recep Kara, İsmail Balaban büyük bir efor sarf ettiler. Aslında ortaya oyun çıkmadı. Tamamen bir taktiksel, tamamen bir düşünceye dayalı güreş var. Artık puanlamanın sonundayız. Kuleye bakıyoruz. İşareti hazırlanıyor. Tabii çok konuşulacak altı yüz elli ikinci Kırkpınar. Ağırlık arttırmasından tutun da Recep Kara, Ahmet Kavakçı müsabakasına. Ama ne olursa olsun bu sene Kırkpınar'da daha da bir ciddiyet var. Yani gerek sahanın otokontrol sistemi, gerek hakemlerin her ne kadar bize görüntü almamızda sıkıntı çıkartmış olsalar da hakemler de dört gözle işlerini yapmaya çalıştılar bu Kırkpınar'da. Evet, hemen hemen işaret gelecek. Son ikazlar yapılıyor. Gerek Muammer Hoca, evet şu an anons geliyor.
Başpehlivanlık puanlama güreşinde son dakikaya girilmiştir.
Son dakika içerisindeyiz tahmin ettiğimiz gibi. Tabii Hüsnü ve Muammer Hoca, onlar da görevlerini en iyi şekilde yapmaya çalışıyorlar bugün. Evet, artık bundan sonra artık ilk puanı alan soyunma odasına finalist olarak gidecek ama doğrusu İsmail Balaban şu ana kadar yapmış olduğu müsabakalarda çok enerjik göründü, çok çalışkan göründü İsmail Balaban.
S bir, iki, üç, S, ses deneme bir, iki, üç. Başpehlivanlık normal puanlama süresi sona ermiş, uzatma bölümüne geçilmiştir.
Evet, şu an anonstan sonra artık hamle yapan, puanı alan Ali Gürbüz'ün rakibi olacak altı yüz elli ikinci Kırkpınar'da.
Küçük orta küçük boy final müsabakası için er meydandaki yerinizi alınız. Recep Karabaş Pehlivan'a pasif güreşinden dolayı hakem heyetimize bir ihtar verilmiştir.
Evet, aslında e, tabii yine kule hakemin kararı ama şu ana kadar bir şey yok, hareket. Bakalım Recep'e bir e, İsmail yine aldığı darbe, Recep elense atmak isterken.
Sağlık Bakanımız Sayın Doktor Mehmet Müezzinoğlu, Orman ve Su İşleri Bakanımız Sayın Profesör Doktor Veysel Eroğlu, Kırkpınar Er Meydanı'na teşrif etmişlerdir. Edirne'mize ve Kırkpınar'a hoş geldiniz, şerefler verdiniz.
Evet, İsmail Balaban'da ve rahatsızlık var. Değerli güreş severler. Evet. Evet. Evet, İsmail Balaban. Orada Recep Kara'nın omzunda bir sıkıntı var. Bu da şu demek oluyor. Kemer Antalya'ya gidiyor ama Recep Kara'da sezon içerisinde omzunda bir sakatlık vardı. O sakat bölgeye geldi galiba. Hamlesi İsmail Balaban'ın. İsmail Balaban'ı şu an görüyorsunuz omuzlarda.
Küçük orta küçük boy, küçük orta büyük.